Türkiye'nin haber bülteninden herkese iyi akşamlar. Ana haber bültenimize günün olayıyla başlıyoruz. Günlerdir merakla beklenen Yılın Adamı bugün belli oldu sayın seyirciler. Tüm dünyadan birçok adayın kıyasıya yarıştığı Yılın Adamı ödülüne bu yıl bir Türk layık görüldü.
Tüm dünyanın merakla beklediği Yılın Adamı açıklandı. Her sene uluslararası jüri tarafından verilen ödüle bu sene bir Türk layık görüldü. Yılın Adamı adayları arasında politikacılar, sanatçılar, iş adamları ve sporcular da bulunuyordu. Yılın Adamı ödülünün Türkiye'ye gitmesi uluslararası basında da geniş yer buldu. Time dergisi Yılın Adamı ödülünü alan vatandaşımızı özel sayısında kapağına taşıdı.
Yılın Adamı ödülünün bir Türk'e verilmesi tüm Türkiye'yi gururlandırdı sayın seyirciler. Şimdi Taksim'e gün boyu sokağın nabzını tutan arkadaşımız Cansu'ya bağlanıyoruz. Evet Cansu, sen şu anda Taksim'desin. Yılın Adamı ödülünün bir Türk'e verilmesi sokakta nasıl yankı buldu? Bize izlenimlerini anlatır mısın?
Evet Yeliz, bu ödülün ilk defa bir Türkiye verilmesi Türkiye'de inanılmaz bir mutluluk ve sevinçle karşılandı. Türkiye'nin her yerindeki billboardlarda kazanan kişinin fotoğrafı yer alıyor. Biz de bugün Taksim'e geldik ve halkın nabzını tuttuk. Onlar röportajlar yaptık. Bakalım halkımız ne demiş? Dilersen röportajları izleyelim. Uluslararası platformda verilen bu ödül bu sene ilk kez bir Türkiye verildi. Biz de sokağın nabzını tutmak için bugün Taksim'e geldik. Bakalım halkımız bu konu hakkında neler düşünüyor? Yılın Adamı ödülü ilk kez bir Türkiye verildi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla güzel bir şey. Ben bir şey demiyorum. Doğru yani.
Yılın adamı barış için uğraşmalı. Dünyadaki savaşları bitirmek için uğraşmalı.
Yani Türkiye adına tabii de düzgün bir şey olmuş mu?
Yani güzel bir şey tabii. Ülke için çok iyi bir şey.
Vallahi iyi olmuş diyor.
Gurur duydunuz mu? Çünkü ilk defa bir Türk.
Çok duyuyoruz. Çok iyi oldu.
Ne kadar güzel bir şey. Gurur duyarız.
E, yani, e, mutluyuz tabii bir Türk'ün böyle bir...
Ona bir şey denemez. Hoş bir şey.
Bir devlet olarak gurur duyduk. Kendilerine de teşekkür ederiz buradan.
Evet Yeliz, senin de görmüş olduğun gibi bugün Türkiye için çok mutlu bir gündü. Umarız önümüzdeki senelerde de yine bu ödüle bir Türk layık görülür.
Cansu, çok güzel bir haber hazırlamışsın. Eline sağlık. Biz de seninle aynı temennileri paylaşıyoruz. Umarız bu son olmaz. Önümüzdeki senelerde de bu ödülü alırız ve tüm dünyada ülkemizden söz ettiririz. Yılın adamını bizlere yaşattığı mutluluktan dolayı tebrik ediyoruz.